Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Buraları süpürüp çöpleri oraya koyup çöpler atılacak. Binanın çöpleri oraya bırakıldı. Burası çay kahve içtiğimiz yer. Binamızın önündeki bahçe burası arkadaşlar. Burası araba parkı. Şu şekilde çiçeklerimiz. Burası da kuyu arkadaşlar. Ben şimdi kuyudan su taşıyorum. Bahçeye kıvırcık falan diktim. Kurumuş. Havalar o kadar sıcak ki. Burası da beslediğimiz kedilerin evi, mama kapları, su kapları. Şekil. Ben şimdi kuyudan kuyuyu göstereyim size. Suya bakın. Şimdi kuyudan su taşıyacağım ben. Çekiyorum. İnşallah telefonu kuyuya düşürmem. Düşürürsem gider 4-5 milyarlık telefon. Şimdi telefonla ben bunu nasıl tutarım? Bir elimle tuttum. Bu şekil kuyudan bir suyu taşıyoruz arkadaşlar. Buz gibi. Kuyu suyu buz gibi arkadaşlar. Şimdi gidelim bahçeye, bahçemizi sulayalım. Daha önce götürdüm, 2 kova su çektim kamerayı açmadan önce. Bir tane takipçi arkadaşım, abla evde sıkıldık, ev yemekleri videosu atma, bir tane yeşillik bahçene git, bahçeni çek, at izleyelim dedi. Arkadaşın isteği üzerine bahçemden video yapıyorum arkadaşlar. Ben suyumu getirdim buraya. Şunları ısladım az önce kamerayı açana kadar. Burada pazı var. Bir aydan fazla oldu diktim. Ama susuzluktan hiç iyi olmuyorlar.
Burada suyum vardı. Burada sarımsaklarım var. Kış günü kuyudan su taşıyoruz. Bahçe suluyoruz arkadaşlar. Var mı böyle bir şey? Şu an kar kış olması lazım. Yağmurdan sokağa dışarı çıkmamız güç olması lazım. Soğuk olması lazım ama bunlar da soğan. Buraya roka diktim. Rokalar da hiç güzel olmadılar. Çünkü su yok. Kurudular. Sağ ol komşu. Komşum kolay gelsin diye yan komşum. Şu lahana fidanına da lahana fidesi ektim buraya tohum. Fide olacak. Bahçeye dikeceğim ama işte yağmur olmayınca olmuyor arkadaşlar. Buraya da kıvırcık diktim. Şu şekilde kıvırcık diktim. Onlara döktüm su. Şöyle. Şu aralara da kırmızı marul mu diyorlar. Onlardan diktim şunlar. İnşallah olacak bakalım. Yağmur bir yağsa, toprağı şöyle bir kandırsa su, bir kar suyu işlese bunlar çok güzel olacak da. İşte emmesi var. Soğanlarım çok güzel. Aralarında rokayla kıvırcık falan diktim. Buraya da ayrıca kıvırcık diktim. Bizim oturduğumuz site arkadaşlar burası. Siteler çok birbirine bitişik değil. Çok boşluk var. Boşluk olduğu için isteyen bahçe yapabiliyor, isteyen çiçeklendirebiliyor. Bu şekilde. Bir kova suyum kaldı. Onu da bırakayım, bahçeye gelince ellerimi falan yıkarım. Bu kovalarım da benim yazın gösterdiğim kuyudan su taşıyorum. Domates, biberleri suluyorum. Lahanalarımı tırtıl yemişti. Hep koparmıştım ya. Şimdi bak iyi olmaya başladı. Sarma olmaz. Yaprakları küçük ama çorbalık, lahana diplemesi, kavurması falan olur bu yapraklardan. Yağmur yağarsa burayı kazarım. Onları söker atarım. Bu fideleri dikerim. Şu lahana fidelerini dikerim. Arkadaşlar ben de kahvaltı yapmadım. Saat kaç? 1 mi? Ben de kahvaltı yapmadım. Merdiveni sildim. Bahçeye geldim.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Tekrar herkese hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bende durum bu arkadaşlar. Bahçem kuruyor. Kuraklıktan bahçem kuruyor. Kuyudan su taşıyorum. Şöyle komşunun bahçesi şeyini de pardon arkadaşlar ısmarlaştım ama kapatmayayım. Dur komşunun bahçesini göstereyim size. Ay ne güzel açmış. Ben yeşillik hastasıyım arkadaşlar. Yemek konusunda da yaşadığım ortamda da yeşillik hastasıyım ben. Komşum da buraya roka tohumu ekmiş. Tohumdan rokalar çıkmış ama çok güzel. Maydanoz dikmiş. Bu da güneş vuruyor. Şöyle bunlar roka arkadaşlar. Şu da maydanoz. Bunlar da maydanoz. Burası da halk ekmek. Halk ekmek satılıyor orada. Bak komşunun kıvırcıkları çok güzel olmuş. O herhalde benden önce dikti. Onunkisi iyi olmuş. Onunkisi güzel. Şöyle aşağısında kazmışlar, hazırlamışlar komşular. Çok sıcak arkadaşlar, bunu aldım. Of. Temmuz ayında yoktu bu sıcak. Ne bu böyle? Çiçekler çok güzel açmış. Ay keşke bir kahve yapsaydım, termosa koysaydım. Şimdi bahçede oturur içerdim kahveyi. Ne güzel giderdi. Ama karnım da aç, kahvaltı yapmadım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı cumalar size. Bir takipçimin isteği üzerine bahçe videomu yaptım tekrar. Abla bahçenden bir videoya yap at, yeşillik görelim dedi. Gerçi burada fazla yeşillik yok ama gidebilirsem buradan ileriye doğru bizim köy var buralarda. O köye gidip oradan çekerim. Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı cumalar. Beni izleyin, bende kalın. Desteğinizi bekliyorum. Videomu izleyip abone olursanız çok sevineceğim arkadaşlar. Abonem hiç yükselmiyor. Bu yüzden abone dileneceğim arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Hadi Allah'a emanet olun.